Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar beraberiz. Bugünkü yani öğlenlere de öğleden sonra falan, yani şu anda da öğlenden sonra ama yani Ahmet'le çektiğimiz videoyu yanlışlıkla sildim. Bu yüzden tekrar çekiyorum kendi başıma. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yani maçta maçlarda çok konuşmayacağım konsantre olmak için. Arkadaşlar bu videodan yaklaşık yirmi dakika sonra falan yani Arda'yla da video çekebilirim belki. Yani bugün video fazla gelecek biraz. Hatta akşam dokuz buçuktan sonra da Ramazan Emir'le video gelecek. Bütün arkadaşlarıma video çekeceğim yani bugün. Bu arada Crow gol attı. Arkadaşlar o sildiğim videoda dediğim gibi eğer yani bu savaş topunda taktik olarak Bibi'yi seçebilirsiniz. Sonra Jessie ve böyle Crow falan efsanevilerden seçebilirsiniz. Ama hiçbir efsanevilerden yok yok. Hadi Primo sen öl bakalım. Hadi gidiyoruz. Gole gidiyoruz.
Ve maçı bitiren gol benden geliyor. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kolay bir şekilde yendik. İkinci maçımızda savaş topu olsun ve bu arada savaş. Evet. Championship geliyor. Evet arkadaşlar, bunun da bilgisini vereyim. Çok yakında gelecekmiş. Supercell'den bir gönderim. Üstüne basarsanız anlarsınız. Evet, ada işgalindeyiz. Rosa'yı seçtim arkadaşlar. Yani burada burada fazla çalı olduğu için böyle yakından adamları öldürebilirim diye. Yani böyle bu tarzda adamlar seçebilirsiniz, karakterler. Öyle mesela El Primo, Rosa gibi. Nita da olur. Colt belki. Yani çok iyi olmaz ama Colt da oynanabilir. Evet, şimdi taktiklerim taktikler bir yana oyunumuza odaklanalım. Arkadaşımız öldü yüksek ihtimalle. Evet. Arkadaşımız öldü. Ben böyle döneceğim arkadaşlar. Böyle haritada. Gazlar gelince tabii şey yap, çıkmak zorunda kalacağım. Evet, arkadaşımız da doğdu. Tam zamanında çıktık. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız da ikincilikle sona erdi. Bir de görevlerimizden iki tanesi şey kazanmış, gelişme kazanmış. Evet arkadaşlar, tekrar yani Rosa'da kaldım. Yani bu haritada iyi oynadığı için. Az önceki az önce zaten ikinci olduk. Düşmanlar öldürüyordu az da. Orada Shelly var. Ölmüş mü ben? Ha, Edgar ölmüş.
Oo. Senin özel gücü bizi patlattı. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer yakından vuruş karakterimiz El Primo'ya geçtik. Yani tabii siz benim gibi yapmayın, böyle maç kaybettikçe karakter değiştirmeyin. Yani böyle böyle bir taktik yok. Hatta böyle bir dezavantaj var. Evet arkadaşlar, orada bir Edgar var. Oo, arkadaşımız öldü. Hayır, üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Hadi bulama. Hadi bulama. Yeah! Çok güzel saklanma. Ya! Ağla. Abone olmayı unutmayın. Yakında yirmi abone olacağız. on iki, on aboneyi devirdik. Oh, bu maçta biz böyle iyi, iyi oynarız ama böyle ikinci, birinci falan olamayız. Çok zor. Yani eğer böyle yapacaksak da böyle yapmamız gerekiyor. Yani kazanmamız gerektiği için böyle yapmalıyız. Evet arkadaşlar, eğer şu anda çıkarsak bizim takım battı demek. Ay, gördüler. Hemen kaçayım. Oo, hesaplaşmaya kaldık. Evet arkadaşlar, ben öldüm. Zaten ikinci olacağımız belli. Yani kolay. Onlar için. Evet arkadaşlar, görevimiz çok az kaldı. Bir de size kulübümüzü tanıtalım. Bu kulüpte aslında ben kıdemli üyeyim ama kulübün başkanı zaten Ahmet olduğu için siz de bildiğiniz gibi. Kulübümüzün adı Magazin Güneş. Yani isterseniz gelebilirsiniz davet gönderip. Hatta Kulübümüzü tanıtımımız böyle sıfır kupa. Gereken kupa. Yani eğer katılmak isterseniz katılırsınız. Kulübümüzü tanıttığımıza göre şimdi bir diğer maçımıza geçelim. Diğer bir maçımızda yine El Primo'dayız. Umarım kazanırız. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyor olabilir kardeşim. Yani tabletin sesini biraz fazla açtı. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar, ben öldüm. Ha, arkadaşımız orada kutu topluyormuş. Oo, arkadaşımız orada harcandı. Yani o bile denebilir artık. Uhu, hepsi öldü. Evet arkadaşlar, çok şanslıyız bugün. Bu kalabalığın arasından bir tek ben çıktım. Gerçekten büyük bir şans. Evet arkadaşlar, bu maçımızı kazanırsak eğer büyük kutu veya savaş kutusu açacağız. Evet arkadaşlar, yine. Evet. Mesaj geldi. Evet arkadaşlar, şu anda büyük kutu açıyoruz. Ya hadi be Supercell ya. Ulan bir yardımcı ol. Videodayız işte. Supercell bir yardımcı ol. Supercell. Ha, Edgar. üç bin yedi yüz elli oldu canı. Evet arkadaşlar, son maçımıza giriyoruz. Son maçımızda sol üst köşedeyiz. Tabi bana göre. Size göre sağ üst köşe olabilir.
Orada bir dinamik var. Aslında dynamite. Canım ölüme zıpladım ama. Ha, ben ölüme zıplamışım. Aa, evet arkadaşlar, son maçımızda yenilgiyle son buldu. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum ve bay bay.